Son bir haftadır şeker değerlerimi şu koluma taktığım aletle takip ediyorum. Aslında telefonlarla da uyumlu. Telefonunuzu böyle direkt olarak üzerine koyduğunuz zaman bir kere ilk bir tanımlama sağlıyor. Arkasından da sürekli kan şekerinizin seyrini görüyorsunuz. Şimdi ya bir kere neden bunu yaptım? Öncelikle onu anlatayım. Arkasından da size hani arzu edenler varsa bu konu hakkında biraz daha fazla bilgi vereceğim. Şimdi bakın hepimiz aslında sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Çünkü yani hasta olduğun zaman bunun sana verdiği dert ayrı, ailene verdiği dert ayrı, harcadığın para ayrı bir zaten büyük bir dert oldu artık. Dolayısıyla bizim aslında sağlığımızı mümkün olduğu kadar korumamız lazım. Yani sağlığımızda yaptığımız yatırımlar aslında bizi hastalıklardan koruyor diyebiliriz. Kan şekerinde de şöyle bir hadise var. Kan şekerinizdeki oynamalar, özellikle böyle çok yüksek miktardaki çıkışlar, yükselmeler ve ani düşüşler aslında damarlar için tehlikeli. Sadece damarlar için değil, örneğin diyabet için, yani şeker hastalığına da davetiye çıkarıyor. Ve biliyorsunuz kontrolsüz bir şekilde insülin salgılanması da kansere kadar yol açabilir deniyor. Dolayısıyla burada mümkün olduğu kadar kan şekerini hani çok böyle oynatmamak lazım. Mümkün olduğu kadar belli, sabit düzeyde seyretmesini sağlamak lazım. Şimdi burada bir kere bu aletin verdiği bana en büyük katkı şu. Herkesin yiyeceklere, besinlere karşı verdiği tepki birbirinden farklı. Çünkü çok ufak genetik farklılıklarımız olsa da sonuç itibariyle kliniğe yansıyan şey çok farklı olabiliyor. Örneğin birinde patates kan şekerini çok hızlı yükseltirken diğerinde yükseltmeyebiliyor. Veya başka yiyeceklerde de gene aynı problem var. Dolayısıyla burada hani insanın kendini tanıması açısından çok önemli. Biliyorsunuz şimdi bundan sonra bu seri YouTube Shorts'larda da gelecek zaten. Hani ben mesela işte süt içtiğim zaman mesela kahveye süt atıyorum ya işte sabah. Hatta sabah benimki aslında kahveye süt atıyorum demek de değil bence. Yani cappuccino yapıyorum. Dolayısıyla 100 mililitreye yakın orada süt var. Hani sadece şu anda mesela sade kahve içiyorum. Bunun içine attığım süt miktarı belki 15-20 mililitredir. Çok bir şey değil ama hani cappuccino'nun içinde miktar çok fazla. Mesela ilk başlarda ona baktım işte ne kadar yükseltiyor diye. Dolayısıyla mesela orada cappuccino'yu vazgeçmeli miyim, vazgeçmemeliyim gibi hani bir sorunun cevabını buldum kendime. Onun ötesinde mesela meyveler ne kadar yükseltiyor? Çok şaşırdım mesela. Göreceksiniz mesela şeftali bir anda 100'den 130'a çıkarıyor. Yani 100'den 130 demek %30 oranında ani yükselmeye neden oluyor demek. Ve mesela geçenlerde bir toplantıya gittim. Hani aralıklı açlık da yaptığım için Şöyle bir hadise. Mesela oraya gittiğimde saat 2 falandı. Çok da acıkmıştım. Bir gece çünkü önce 7'de falan yemiştim. Akşam 19'da yemiştim. 14'e kadar demek ki aç kalmışım bayağı uzun bir süre. Gittiğimde de böyle biraz şey de seviyorum. <laughs> Yalan yok yani. Şimdi mesela sandviçleri falan seviyorum. Orada mesela somonlu ufak sandviçler vardı. Bir de işte patlıcanlı sandviçler vardı. 3 tane yedim. Bir de hadi orada portakal suyu ikram ettiler. Onu da içim derken bir anda kan şekerimin çok hızlı yükseldiğini gördüm. Yani 180'lere kadar vardığını gördüm. Ve ondan sonra da çok hızlı bir şekilde düşme gösterdi. Yani 85'e 80'e kadar düştü. Bu ne demek? Demek ki hani benim özellikle zaten bunu diğer yemeklerde de tespit ettim. Ekmek mesela beyaz ekmek veya sandviç ekmeği kan şekerimi çok hızlı yükseltiyor ve çok hızlı düşürüyor. Bu belki de gerçekten prediyabetin yani diyabet öncesi durumun belirtisi. O yüzden benim demek ki burada dikkatli olmam gerekiyor. Mesela bunu kullanarak çok iyi kilo veren arkadaşlarım var. Neden? Çünkü bakıyorlar işte kan şekerini hangi gıdalar çok yükseltiyor. Ona göre karar veriyorlar ve diyor ki işte bunu hayatımdan çıkaracağım çünkü kan şekerimi çok yükseltiyor. Hatta bir arkadaşım var, gerçekten çok şaşırttı beni çünkü dedi ki abi yani benim dedi kan şekerimi en fazla kabak yükseltiyormuş dedi. Hani kabak dediğin işte salatalık, yani sonuçta su gibi düşünüyorsun ama demek ki bak onun genetiği farklı yani. Ben de mesela kabak yediğim zaman hani ciddi bir farklılık olmuyor açıkçası. Aletin uygulamasına gelince şöyle, kutudan çıktıktan sonra bir aplikatörü var. O aplikatörün içine yerleştiriyorsunuz bu sensörü ve ondan sonra ucunda da çok ufak bir iğnesi var. Ve böyle dokuya yapıştırıyorsunuz ve inanın o iğne hiç acıtmadı. Fark etmedim bile yani, ben iğne batarken acıyacağını düşünüyordum, yalan demeyeyim. Ama hiç fark etmedim bile. O kadar rahat oturdu ki ve bu böyle 14 gün boyunca kalabiliyor. Hatta ben bununla denize girdim, duşa girdim, zaten bilgilerinde de var. Hani yarım saatin altındaki suyla temaslarda hiçbir problem olmayacağını söylüyor. Burada ben tabii reklam olmasın diye direkt firma ismi falan vermiyorum. Kusura bakmayın. Aradığınız zaman zaten bulacaksınız. Ama buradaki önemli noktalardan bir tanesi şu. Şimdi ben bunu taktığım zaman da ilk böyle açlık kan şekerimin 110 falan olduğunu gördüm. 110 civarındaydı. Şaşırdım çünkü benim hep 90'lar civarındadır. Hani genel ölçümlerimde aynı zamanda ben parmaktan da ölçtüm. Mesela aynı anda hem buradan ölçtüm hem parmaktan ölçtüm. Daha doğrusu biraz bir zaman farkı var. Onun neden olduğunu söyleyeceğim. Mesela buradaki biraz daha yüksek çıktı. Yani genellikle bu 10 miligram bölü desilitre daha yüksek gösteriyordu benim kan şekeri değerimi.
Dolayısıyla hani onu bir söylemekte fayda var. Ama benim için burada önemli olan biraz da şuydu açıkçası. Benim gün içindeki kan şekeri oynamalarım nasıl? Hani ben hep ona bakıyorum. Çünkü hani kan şekerimin evet yükselmesi tabii ki endişe verici ama ben biraz da seyri nasıl gidiyor ve yiyecekler nasıl etkiliyor diye doğrusunu isterseniz analiz etmeyi tercih etmiştim. Ayrıca hemen şunu da eklemek lazım. Bu dedim ya aslında doku şekerini ölçmüyor. Yani kan şekeriniz mesela diyelim ki 120'ye çıktıysa aynı anda kan 120 iken bu 120 olmuyor. Biraz daha sonra birkaç dakika sonra 4-5 dakika sonra yükseliyor. Dolayısıyla ölçüm yaparken öyle yapmak gerekiyor. Bunu şöyle açıklıyor firmadakiler. Yani tren gibi düşünün diyor. Senin kan şekerin trenin lokomotifidir. Bu ise vagondur. Yani önce lokomotif gider vagonları çeker ya. Bu sonra geliyor. O yüzden hani burada doku şekerinin aslında biraz daha kan şekerinden sonra yükseldiğini veya sonra düştüğünü de hatırlamak gerekiyor açıkçası. Kullanımı gerçekten gayet kolay. Şu anda ben size hani böyle gösteriyorum ama şeyin üzerinden de gayet rahatlıkla ölçebiliyorsunuz. Telefonunuzla eşleşebiliyor ve sürekli esasında bir takip yapıyor. Hani illa da böyle okutmanıza gerek yok. İşte mesela biraz önce muzla ilgili bir şey yapmıştım. Deneye başlamıştım. Hala devam ediyor ama arada işte YouTube videosunu da çekeyim dedim. Burada kan şekerini sürekli olarak görebiliyorsunuz. Ondan sonra kayıt defteri var. Kayıt defterinde neler olduğunu görüyorsunuz. Yani mesela not ediyorsunuz. İşte ben şu saatte muz yedim diyorsun. Oraya not düşüyorsun. O senin için oraya adeta bir günlük gibi kaydediyor. Ama bunun yanı sıra en güzel taraflarından bir tanesi mesela tahmini hemoglobin A1C değerini gösteriyor. Yani bu senin kan şekeri regülasyonunun hani ortalaması, uzun dönem ortalamasını gösteriyor, riskini gösteriyor ve bir sürü daha başka şeyleri görebiliyoruz açıkçası. Yani sonuçta şu bir gerçek, yani bizim hani teknoloji ilerledikçe sağlık konusunda da bize desteği artacak gibi görünüyor. Ve böyle dediğim gibi hani ben hep öyle düşünüyorum. Hani şu anda sağlıklıyken yaptığın yatırımlar seni hastalıklardan koruyor diye düşünüyorum ben. Herkesin alması gerekmiyor tabii ki. Ben bunu ne kadar aldım onu da söyleyeyim size. 2150 lira zannediyorum yanlış. Evet, 2150. 2150'yi aldım. 14 gün boyunca kalıyor. Dolayısıyla 14 gün boyunca bunu kullanabiliyorsunuz. 14 gün sonra bitiyor. Yenisini almak zorundasınız. Hani ben bunu deneyimledim ama yani şunu söyleyeyim. Ben bunu deneyim sırasında açıkçası hani şeyden çok mutlu oldum ya.
Senin hayatına bir çeki düzen veriyor gibi geldi bana. Yani çünkü hani o kan şekerinin yükseldiğini gördüğün zaman şu hani eğriye bakıyorsun ya, bu eğriye böyle baktığında eğer yükseldiğini görüyorsan ya diyorsun ben bir hani bir çeki düzen vereyim, yani şuna bir dikkat edeyim falan. Ben mesela hakikaten tatlıya biraz böyle eğilimim olan biridir. Zaten bilirsiniz, hep söylerim hani yemekten sonra illa tatlı yerim falan. Yani bunu gördükten sonra tatlı tüketimimi gerçekten azaltabildim. Çünkü beynim ikna oldu. Hani onu hissettim. Gerçekten beynim dedi ki ya sen bunu yanlış yapıyorsun. Dolayısıyla şöyle bir dur bakalım, bir dizginle kendini. O açıdan bana çok faydası oldu diyebilirim. Benim deneyimlerim bu yönde açıkçası. Sizin başka yorumlarınız olabilir, sorularınız olabilir. Elimden geldiğince de onları anlatmaya çalışacağım. Bu arada dediğim gibi yiyeceklerle ilgili shorts videoları da geliyor. Onlar da hazır yolda. İşte bugün muza baktık. 100 gram muz bizim kan şekerimizi ne kadar yükseltiyor diye. Şunu da hemen söyleyeyim. Mesela şeftali ile yaptığım deneyde hani gerçekten hızlı yükseldiğini görünce biraz da ürktüm. Ama mesela şunu gördüm. Meyve yediğiniz zaman, yediğim zaman diyeyim. Muhtemelen sizde de çok farklı olmayacaktır ama kan şekeri yükseliyor. Evet, çünkü içinde fruktoz var zaten. Sonra düşüyor ama makul düzeye düşüyor. Yani hipoglisemi yapmıyor. Ve ondan sonra da stabil seyrediyor. Hani hep diyoruz ya işte meyvenin içindeki lifler de esasında kan şekeri regülasyonunda etkili. Dolayısıyla ben bunun hakikaten oldukça önemli bir veri olduğunu düşünüyorum. Ama mesela işte ekmekte öyle bir şey olmuyor yani. Yiyorsun ekmeği, bir anda hani fırlıyor. Ondan sonra tak diye düşüyor, böyle 70-80'lere düşüyor. Hatta bir tanesinde bende 70'in altına düşmeye başladı. Şey yaptı, alarm verdi. Hani glukoz düşme eğiliminde diye. Dolayısıyla hani besinlerimizde akılcı seçimler gerçekten çok önemli. Bir videonun daha sonuna geldik ama serinin sonuna gelmedik tabii ki. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.